Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Efe. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pets Go oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, oyun açıldı. Evet. Ne? Hmm, güncelle. beş bin rula var burada. dokuz dakikada geliyor. iki yüz otuz bin verdi. Ben de en iyisi kaç ya? Ben de en iyisi dört bin. Niye takmıyor? Bunu tak. Tam daha güzel oldu bu sefer. Bu sefer daha güzel oldu. Benim kazmam nasıl? Neye yetiyor benim kazma? Taş benim kazma ya. Ha, bura kilitli olmalı. Kilit işareti. Hangisi benimki? Şu olabilir mi? Olabilir. Dur, yükseltmeye gelelim. Eh, kırılabilir. Hmm. Şimdi para minimum sandıklar, zanaat çantaları, hediyeleri, para kasaları, para sandıkları. Bunlara bayağı bir güncelleyeceğim. Daha fazla hediye. Sandık kırıcı. iki yüz on üç kan kaldı. Daha şanslı olsun. Ucu açtık mı biz? Evet, büyük evcil. Daha hızlı dönen etkinliklerdeyim. Ben buradan çıkacağım, dur. Şeye gireceğim. Balık teknesini açmıştım ben ya en son. Ona gireyim dur. Seni krakeni yakala diyordu. Bir yakalamaya çalışacağım. <coughs> Hani tekne nerede? Oo, paradan mı lazım? Oo. Ben o parayı toplayamam.
Bir de şey evcil hayvan mı geldi? Evcil hayvan geldi sanki. Hadi bir tane daha tut da git. Ben uğraşamam. Buraya elli bin yapacağım. Tuttum mu hadi. Ben buraya elli bin para veririm. Oo. Başkalarının adalarına da gidebiliyormuş. Ama kimseye gitmeyeceğim. Oo, bir sürü Titanic bu çıkartan var. Benim en iyi bir milyon daha oyunda. Eşyalara bakayım o zaman. Şanslı iksir varmış. on milyon şans mı? Yok. yüz bin şans. Daha hızlı var ama. Diğer şeyler. Balık. Hepsini kullandım. O zaman çevirsin, ne çıkacak? Dur şuraya kazayım. Şunlar beş dakika sonra beş bin X rula veriyor. Gökkuşağı sonra burada bir şey var. Yani gökkuşağı yüz doksan beş bini çıkar şey. Aa, çok az kalmış güncellemeye. Çok az kalmış. beş bin daha lazım. Bana ne be böyle? Diyorum da. Ha, personel yeri. Bir şey var mı bu oyunda? Geride. Öyle bir şey göremiyorum ben ya. Seviyelerim de bir. Efsanevi hayvanları açalım. Ultra evcil hayvanlar. Daha fazla X P. Şunların hepsini açacağım.
Şu görevleri yapayım. Maaş çeklerini açayım. Daha iyi. Tamam, para bitti. Otomat makinelerini kullan. Tamam. Kullanalım hemen. Bu yumurta ne olduğunu hiç bilmiyorum. Orada duruyor. Oo, kocaman şeyler gelmiş. Allah bari kimse. Birisi de yardım etsin ya. Zor. Oha, gökkuşağı geldi. iki bin mi geldi? Çok az. Bu kaçlık? Oo, sekiz bin. Daha var. Dur, otomat makinelerine bakacağım. Aa, bak hiçbir şey almamışım ya oyunda. Bir kez indirim dedim. Orada. Aa, açtım bile. Tamam, siz durun burada. Şey nerede ya? Burada değil herhalde. Burada. on K ya. elli tane çevirsem ne olur? O tükendi. Anam bir tane kaldı ya. Nereden bulabilirim onu? Bir tane kaldı. Ya şansa bak ya. Böyle de şans olmaz. Ha. Başka otomat makinesi var mı? Takviyeleriniz daha fazla bilmiyor. Başka yok mu gerçekten? Ben şuraya gireyim. Uçan hediyeler diye bir şey var oyunda. Daha fazla. Ne çıktı? Bir şey çıkmamış ki. <coughs> Güzel bir şey çıkmıyor.
Yıldızlı karga geldi. Çok şekil. on yedi buçuk geldi. Ayı geldi. İyice bassak. <coughs> Hala basıyorum. Lan arkamdan geliyor mu? Hayır hayvan. O hediye. Ne ara iki milyon oldu ya. Evcil hayvanlara gel. Ne oldu? yüz yirmi beş bin de geldi. Armadillo. Açılacak. Hadi. <coughs> Hadi çok az kaldı. Hadi. Bin kaldı neredeyse. Bin kaldı. Açıyorum. Şu an öyle bir basıyorum ki tablete. Ve açtım. Ne verdin? Hiçbir şey vermedin. on üç milyonum var. Bununla ne alabilirim? Buradan otomat açılıyor mu? Buz balıkçılığı mı? E, nasıl açamıyorum? E, bunların jetonu var değil mi? Unuttum. Buradan çık o zaman. Takasa gel. Takasa da bir şey yok ki. Takviyelerde de bir şey yok. Dur belki bunların makinesinden çıkar. Bunların makinesi yok muydu ya?
Bunların da şey yok muydu ya? Otomatı. Ben öyle hatırlıyorum. Ama dur, burada şey var. Burada bir tane bundan buldum. Evet, bir tane bulmuşum. Allah. Benim gizli anahtar var mıdır? Bir tane daha gördüm ama. Neredeydi? Plajın orada mıydı? Dur bir şuraya çıkayım. Geldim buraya. O bunun arkasında da saklanıyormuş. Hem de üç tane. Şans mı artıyor? Kalıcı olarak arttı diyor. Hala bana maymun veriyor. Dört tane. O zaman buraya çıkıp alacağım nasıl? Tamam. Onu düşmemem lazım. Beş tane buldum. Oha. Hayır ya, düştük. Aha dur, beş binlik geldi. Ne çıkacak acaba içinden? Aa, dur, bu da geldi. Evet. Ne oldu? Bir şey çıktı mı? Anlamadım. Çok saçma bir şeydi şu anlık. Taşın arkasında var. Bir tane daha vardı bir yerde gördüm. Bunun arkasında var mı? Yokmuş. Ha bak bu. Bu değildi.
Hmm. Neredeydi diğeri ya? Gördüm bir yerde. Oo, iki tane birden. Burada bir şey yanıyordu sanki. Ah, burada da var. Ah, gördüm. Hı, hı. Bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.